Arkadaşlar merhaba. Ee, duyuyorsunuz değil mi? Dur şey, e, kapıyı kapatayım. Evet, şurada gördüğünüz şey, eğer alanlar varsa arkadaşlar. Bu arada bir şey yapmak istiyorum. Uzun sürede video atmıyorum. Süre yirmi dakika olmuş. Yani arkadaşlar bugün sizinle şey yapacağız. Ne yapacağız? Hayır, şey yapacağız. Ne yapacağız? Ha, Hacı Yatmaz oynayacağız. Hacı Yatmaz şöyle bir Hacı Yatmaz. Trendyol hepsi burada. Neon bire girerseniz Hacı, yap Hacı Yatmaz yazarsanız şöyle bir Hacı Yatmaz. Şimdi ilk önce şu altında bir depo var. Şöyle şu, şu bir dakika arkadaşlar. Yok yok şurada değil. Şöyle düşmüyor ki. Şu şöyle ay düşmüyor. Şu altında bir depo var şuraya kadar. Şu çizgiden sonra yok. Şuraya kadar. E, buradaki su sesi duyulmuyor yani. Buraya e, zaten doldurana kadar zaten başka dolmuyor. Yani bunun için hepsini su dolduramıyorsunuz. Küçük bir bölümünü doldurabiliyorsunuz. Sonra ama bakın çalkaladığımızda hiçbir ses duyulmuyor. Bakın. Duyuluyor mu? Hayır. Sonra oraya su doldurduktan sonra şöyle bir yer var. Görürsünüz zaten. Şuranın hemen üstünde. Oraya da oradan da şişiriyorsunuz. Biz bugün bunu istettik Trendyol'dan. Yeni geldi. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın düşmüyor. Gördünüz mü? Düşmüyor. Tabii bunların kumlusu da var. Ama biz bunu tercih ettik. Bir kere kumlusunu almıştık. Sonra o patladı. Ama çok çok dayandı. Bir yıl falan dayandı. Arkadaşlar şöyle ellerini açıyor. Şuradan böyle vurabiliyoruz. Vurabiliyoruz. Boyu kaç santimetre? Ben bir otuzsam. Boyu doksan yüz santimetre yani. yüz santim, doksan santim öyle civarlarda. Yani güzel. Şöyle iyice renklerini falan tanıtalım. Bir de şöyle bir karar aldım artık. Size arkadaşlar demeyeceğim. Başka bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim? Size bir şey diyeceğim. Bakın. Size artık ne diyeyim? Size artık çılgınlar mı diyeyim? Size çılgınlar mı diyeyim ya? Size ne diyeyim? Şöyle arkadaşlar. Yani ben Deniz'e bunu al dedim, o da aldı. Şöyle. Biz tam havayı doldurmadık. Pompa yoktu bizde. Havayı tam doldursak bir de suyu tam doldurmadık arkadaşlar. Onu da yarın öbür gün yaparız yani. Şöyle yakınlaştırayım. İyice görünsün. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi güzel.
Şöyle. Arkadaşlar ben artık size renkliler diyeceğim. Çünkü köpeğimizin adını renkli koyduk. Şöyle arkadaşlar bak ben en çok da burasını da sevdim. Bakın. Bakın siz de sevmişsinizdir. Şu renklerini çok sevdik. O yüzden adını renkli koyduk. Sizleri de renkliler diyeceğiz artık. Çok renklisiniz vallahi bugünlerde. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize güle güle, bay bay. Yani bu hacı yatmaz da güzel bir hacı yatmaz stili. Yani güzel bir hacı yatmaz. Hepinize hoş, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Renkli bitirişi.